Müzikal yeteneği ve getirdiği yeniliklerle Türk dans müziği tutkunlarını dünya standartlarında bir soundla tanıştıran Hüseyin Karadayı, Zürih'in en gözde mekanlarından Kaufläuten'de sahne aldı. Hayranlarından tam not alan Karadayı, sevenlerine coşkulu anlar yaşattı. Karadayı muhteşem gösteri sonrasında arkadaşımız Bahtiyar Okumuş'un sorularını cevaplandırdı.
Hüseyin Bey, öncelikle İsviçre'ye hoş geldiniz. Performansınızı izledik. Biz açıkçası size hayran kaldık. İstanbul'dan Zürih'te eğlence severlere bugün inanılmaz bir gece yaşattınız. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Gerçekten çok güzel bir geceydi. Çünkü bu gece hem İsviçre'de, Zürih'te bulunan tüm vatandaşlarımız hem de yakın coğrafyada bulunan, yakın bölgelerde bulunan tüm Türk vatandaşlarımız da bu geceye katıldı. Onlar sayesinde de çok güzel bir, keyifli bir gece yaşadık. Yeni albümüm Diskomatik'le birlikte, eski albümlerimdeki parçalarla birlikte harmanladım hepsini bu gece. Gerçekten hepsine coşku ve eşlik süperdi. Bütün şarkıları avaz avaz söylediler, coşkuyla söylediler. Daha ne isteyebilirim ki bu gece gerçekten videolarıyla birlikte, görüntüleriyle birlikte, coşkusuyla birlikte süper bir geceydi.
Ben de albümünüze değinecektim. Siz benden önce davrandınız. Albümünüzü ben tek tek, parçaları tek tek dinledim açıkçası ve çok beğendim. Tıklama rekorları kırıyor galiba YouTube'da sizin videolarınız. Sanatçılar nasıl karşılıyor? Prodüksiyi, mixlerinizi nasıl karşılıyorlar?
Şimdi Diskomatik albümüm benim 8. albümüm. Türkiye'deki DJ prodüktör kavramını oluşturan albümlerin başında geliyor. Biz gerçekten çok önemli adımlar attık DJ'lik kavramını anlatmak adına. Bugün DJ'ler konserler veriyor. Ben de yaklaşık benim 8. senem bu. Albümde birçok parça çok beğeni gördü. Yeni albümden konuşursak özellikle klip parçamız Bir Sevgi İstiyorum, Burcu Güneş düetimiz gerçekten çok keyifli bir çalışma oldu albümdeki. Ama tabii ki diğer Funda Arar'la olan düetimiz ve Zinet Salih'le olan düetimiz, Ferhat Göçer'e yaptığım remixler ve Cahit Berkay ve bir sürü Devamında gelen parçalarında gerçekten çok önemli katkıları var albüme. Devamlılığını getiriyorum. Bundan sonra da yeni çalışmalarımız olacak inşallah. Ama şimdilik Diskomatik albümünle beraber bütün konserlerimizi eğlendiriyoruz, coşturuyoruz. Bu albüm hakkında konuşuyoruz ama önceki 2006, 2007, 2008 işte Miracles olsun, My Imagination olsun, You Dance From serileri, İstanbul, Turkey, oradaki parçalarla birlikte de gelen seyircilerimizi, dinleyicilerimizi eğlendiriyoruz. Tabii ki büyük bir keyif bu. Ama onlara da buradan teşekkür ediyorum. Geldikleri için, bize verdikleri o enerji, elektrik için teşekkür ediyorum.
Bugün aslında siz herhangi bir kulüpte sahne almadınız. Bugün İsviçre'de, Zürih'te özellikle
Ayrıca Avrupa'nın en önemli kulüplerinden bir tanesi.
ayrıca evet en önemli kulübünde sahne aldınız. Bu nasıl bir duygu sizce?
Çok önemli bir ekip işi bu zaten. Buradaki ekibe de ben teşekkür ediyorum. Kaufläuten performansım için bu geceyi organize eden en alttan en üste bütün tüm organizasyonda bulunan herkesin emeğine sağlık. Gerçekten mükemmel hazırlanmışlar. Reklam olsun, tüm detaylar olsun. Ben de onun üstüne nacizane bir performans sergiledim.
Evet.
Umarım herkes eğlenmiştir ki bu gece görüyoruz ki gerçekten avaz avaz herkes coşkuyla şarkıları söylediler, dans ettiler, eğlendiler. Ben sadece Türkçe de çalmıyorum. Kendi özel hazırladığım yabancı playlistlerim de var. Onları da harmanladım gecede. Ama gerçekten muhteşem oldu.
Son olarak size şunu sorsam, İstanbul'da yaşayan bir vatandaşımız olarak İsviçre'ye baktığınızda ne görüyorsunuz veya buraya gelince neler gördünüz, neler hissettiniz? Beklediğiniz beklentilerinize cevap bulabildiniz mi?
Buldum. Gerçekten çok dünya standartlarında bir hizmet ve eğlence var burada. Yani herkes müziğin ritmine ayak uyduruyor. Bir kere bu çok önemli. Bir DJ olarak benim istediğim odur. Ritme ayak uydurmak. Burada gerçekten coşku, o ritim, dans etme, enerji çok büyük. Herkes çok seviyor müzik dinlemeyi ve dans etmeyi çok seviyor. Buradan herkese de bunu devam ettirmelerini rica ediyorum. İnşallah devamında da tekrardan 2013 yılında da bu coşkuya devam edeceğiz beraber. Canlı performanslarında devam edeceğiz İsviçre'de. İsviçre, Zürih'te devam edeceğiz.
İnşallah biz de size başarılar diliyoruz tekrar. Son olarak
Size de çok teşekkür ediyorum TGRT Europe olarak tüm ekibe, tüm izleyicilerimize buradan 2013 yılında sevgilerimizi, saygılarımızı ailelerimizle birlikte sıcacık bir yeni yıl, 2013 yılı diliyorum.
evet.